Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, bugün Bursa Mustafa Kemal Paşa Koşuboğazı mahallesindeyiz. Rıdvan Usta'nın çiftliğinde. Terzi kendi söküğünü dikemezmiş. O misali, o hesap. Ee, o gün bugündür nihayet kendi sürüsüne geldi. Piyasada koyun kırpmaktan anca kendi <clears throat> işine sıra geldi. Ee, tabii havadar yerini ayarlamış. Sağ olsun, eksik olmasın. Gölgelik filesini son koçlarda kırkılıyor. Hayırlısıyla kazasız belasız bir kırkım oldu. Rıdvan Usta tabii yok yok değil, hani serinletmesi, vantilatörü. Evet.
Her yerde bu hizmeti bekliyoruz.
Her yerde bu hizmeti bekliyoruz. Neşat Usta eline sağlık.
Allah razı olsun abi.
Ee, biraz yorucu kırkım oldu. Hava sıcak olduğu için biraz tabii kırkımlar artık ağırlaştı.
Aynen. Aynen abi.
Hala yoğunluk var.
Evet abi.
Allah herkese iş rastlığı versin. Evet. Ee, tabii koçlar.
Mehmet Ayet'in
Ee, evet koçlar.
Öyle makas aldı geldi vallahi.
Amına koyarım. Ben de ben onu amına koyayım bak.
Ee, tabii kapalı olduğu için tırnakları uzamış.
Onu yedek ya ya abi.
Yedek mi bu?
He?
Yedek mi?
He.
Tabii yaz olduğu için tırnak da kurumuş, kemik gibi olmuş adeta. Biraz zor oluyor. Bu şimdi bazıları diyecek e, tırnak makası var ama arkadaşlar ben de kullandım onu. Böyle e, kuru tırnakta onlar da işlemiyor. Çünkü kemik gibi oluyor adeta.
Kurumuş.
Evet. Karacabey Mernozu koçumuz da kırkılıyor. yüz elli kiloluk koç aşağı yukarı. Maşallahı var. Allah nazardan saklasın. Bu sene tam koç zaman, e, koç olduğu zaman üç, üçüncü salımda
Evet abi.
e, iki kişi bir kısa video çekmiştik. İki kişi zor getirdi koçu.
İsmail makaslasana şunlarını İsmail.
E, boynuzların arasına makine girmediği için
Bakalım.
yine eski ne varsa eskide var diyoruz.
Bir yanağını.
Şurada var.
Heh. Bakalım kırkılınca nasıl Ahmet abi?
Göreceğiz bakalım. Hop, ipimi kesme.
Kesmeyeyim seni bak, ipten tıraştı. Ben sana kıyar mıyım?
Ben de şaşırıyorum zaten se- sezon boyu bu kadar uzun ip gittiğine. Aslında ben üç günde bir ip kaybediyordum.
Artık cepten çıkarmıyor Ahmet abi seninki.
Ee, ondan oluyor.
Ondan. Arka cepte duruyor.
Abi.
Hadi bakalım, geçmiş olsun.
Malsa mal, mülkse mülk.
Ey maşallah be.
Hepsi bir arada. Birader gel bakalım. Şu deveyi tutalım. Dur kesme oğlum adamı.
Se- senin gibi iki var.
Abi.
Açılmıyorsa kırpıkla kesiyorum.
Yok açılır.
Evet.
Neşet abi.
Hı?
Versene hemen iki dakika şunun uçlarını alacağım. Bunda şey yok.
Kesmiyor abi, kesmiyor.
Versene birader makası.
Makas yamuldu, kesmiyor.
Bir makas yok.
<laughs>
Odun olmuş o. Gene idare ettiriyor abi.
Hakikaten birader nasıl şey makası?
Daha makası. Daha çözüm abi.
Hadi.
Boş ver. Ah.
Olmaz dedi ki kemik gibi olmuş diye.
Böyle daha güzel. Böyle daha güzel.
Arkalarını.
Abi. Tutun ha. Bu Allah çarpsın bu.
Tutun tutun, bu adamı sürükler. Hey.
Bu var ya bu.
Hey maşallah be.
Lan kaldır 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 kaldır. Kaldır hayvan. Dur hayvanı kaldır.
Üç kişi bir koçu götürüyor. Hey maşallah be. Eyvah eyvah eyvah. Fren, <laughs> frenler de tutmuyor. <laughs>
Eee şuna bak be. Bıldırcın gibi oldu, çıkarayım mı?
Şöyle bir gidelim bakalım şöyle.
Geliyor yüzü.
Koç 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 koç. E, tabii kötü bir huyu yok. Kötü bir alışkanlığı yok gördüğünüz gibi.
Melake gibi koş.
Ey maşallah be. Boysa boy, salsa sal.
Bir de bu şeyi ya. Bir yemli hali değil bu.
Evet.
Bir yemlendi öküz bu.
Mera, merada tabii gezdi biraz bu. O yüzden tam dolgun değil.
Oğlum. Yavrum.
Ee, boynuz yapısı da gayet güzel.
Boyunu buradan görürüz zaten bana göre.
Ey maşallah be.
Aslanım lan.
Gel gel gel. Gel bakalım gel, tamam. Tamam. Ee, diğerinde kurbanlık.
Nasıl?
O...
Hadi bir de telefonu almış.
Rıdvan güzel bağla abi.
Evet, sürüyü de tabii kırptık. En son koçluğa kaldı. Evet, şimdi tabii bu emeğimizin karşılığını ee, tabii meşhur, meşhur köfte ustası Taceddin İşlek.
Yerine kadar.
<laughs> Evet Taceddin abi. Eline sağlık. Güzel işçilik yaptın senden.
Afiyet olsun abicim. Sağ ol abi.
Ee, Taceddin abimiz tabii eski tostçulardan, bu işin erbabı ustası. E, tabii kaz gelen yerden tavuğu esirgemedi abimiz. Allah razı olsun.
Eline koluna sağlık Ahmet abi.
Ee, Ramazan'a da gelelim. Kardeşimiz, değerli kardeşimiz ee, bize yardımcı oldu bugün çekicilikte. Koyunları o çekti. Evet Ramazan.
Abi eline koluna sağlık. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun. Ee, güzel bir işçilik oldu tabii arkadaşlar. Ortam e, tabii sıcak olduğu için serinlettik vantilatörle. Şimdi buradan başka bir yere gideceğiz. Ee, tabii bilememizde bıçakları tabii biliyor. Haliyle tabii ne kadar temiz olsa da hayvanlar ister istemez bir müddet sonra köreliyor. Evet İsmail Usta.
Adamın hareketi. on iki bin
Bir kırkımın daha sonuna geldik.
Bu bugün tabii burada Rıdvan'a kardeşimize yardımcı olduk.
Evet. Herkese hayırlı işler. İmece usulü.
İmece usulü tabii.
Evet.
<laughs>
İsmail'e biz yapamadık ama Allah razı olsun.
Çokaltalım koyunları da olur be ya. Borcun ol.
Şey tabii yarın da burada Hıdırlez var. Yarın kendimize izin yazdık artık.
Herkesi bekleriz.
Yarın izinli.
Ee, pilav yeme.
Tüm sevenlerimizi.
Pilav yeme, etli pilava.
Yatağları da dolduralım birader. Hayırlı işler.
Evet, yapalar paketlendi.
Daha paketlenecek.
Biraz da paketlenecek.
Koçlar iyi koç. Koç isteyen olursa var. Kaliteli koçlar.
Evet, koyunlar da tabii orada. Kırkılanlar. Evet. Koyun Keçi platformu olarak bizi takipte kalın, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun diyorum.
Teşekkür ederim.